Reklamcılık bölümü olarak iyi bir akademik eğitim almış, nitelikli üretim yapabilecek bilgi ve donanıma sahip, iletişim etiğine duyarlı, alanında yetkin reklamcılar yetiştirmeyi amaçlıyoruz. Bölümümüzde güncel ders içeriklerimizle ve uygulamalarımızla kuramsal bilgilerin yanı sıra reklamcılık alanında yaratıcı projelerin hazırlanmasını da destekliyoruz. Ayrıca sektör temsilcileriyle öğrencilerimizin bir araya getirilmesi ve atölye çalışmaları yoluyla öğrencilerimizin gelişimlerini de destekliyoruz. Öğrencilerimizin iletişim, pazarlama ve reklamcılık alanındaki yarışmalara katılımını da teşvik ediyoruz. Üniversitemizin sunduğu imkanlarla birlikte fakültemizin iletişim alanındaki teknolojik altyapısı ve reklam atölyemizle öğrencilerimizin ders dışı zamanlarda da üretimde bulunmalarına imkan tanıyoruz. Öğrencilerimiz Erasmus, Erasmus Plus, Farabi, Mevlana ve Orhun programları kapsamında ulusal ve uluslararası öğrenci değişim programlarının olanaklarından da yararlanabilmekte. Fakültemizdeki diğer bölümlerde yan dal eğitimi de alabilmektedirler. Lisans eğitimimizle beraber tezli yüksek lisans ve ülkemizde bir ilk olma özelliğine sahip olan doktora programlarımızla lisansüstü eğitim de sunuyoruz. Reklamcılık bölümü olarak öğretim üyesi kadromuz, öğrencilerimiz ve mezunlarımızla beraber büyük bir aile olarak gelişmeye devam ediyoruz.